Minecraft. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ve Mehmet Alp ile Memo ile beraber Doors oynayacağız.
Canım olduğu için birazcık kötü olacak bu video.
Evet, sesler gelmiyor Memo'da, ben ona söyleyeceğim. Memo, ben senden girdim, neredesin? Ha, gördüm seni. Gel iki kişilik. Buna gir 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 gir.
Hah gel. Hop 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 hop. Ege uysal oyun hatası yüzünden
Çık lan, çık çık çık.
umarım örümcek falan.
Örümcek de biraz. Kanka ben ne alayım?
Ne kadar paran var?
743.
743. El feneri al. El feneri al. Ve maymuncuk al bence.
Aldım. Gitti. Oh, çok para harcadım.
Öyle.
Oh my god. 25. 25 oyun parası güzeldir aga.
Bu arada ben de
Ha, sen sandıkları al. <laughs>
sandık mı? Minecraft oynuyor oynuyor.
Ya Minecraft oynuyor oynuyor. Alışmışız ya.
Alıştık. Oğlum maymuncukla mı açtın kapıyı?
Hayır.
Ben anahtarı mı aldım?
Yes, I do.
Heh. Bu arada bu karanlık kapı değil.
Oo, pil pil. Pil güzel bu arada. 3'teyiz. 4.
Duygusal adam ve kadranlar.
4'teyiz. 5'e geç. 650 oyun parası yapmamız gerek. Figürü yendikten sonra o haç işaretini alacağız. Bayağı bir loot yap kanka.
Oha.
Ben bekliyorum.
Bu arada bir şey diyeceğim. Şu vitamin var ya, ben birinci silki vitamin yemeden geçiyorum.
Hı. Efendim?
Ben birinci silki vitamin yemeden geçiyorum.
Ben ikinciyi de öyle geçiyorum. Ben ikinciyi de öyle geçiyorum bu arada.
Ben ikincide haçı fırlatıyorum ve ben bir tane çakmak buldum. Ve bu çakmakla hiç de bir şey yap.
Abim bir açamadım. Ha, beni bekle. Işıklar gitmedi değil mi?
Yok oğlum, ışıklar hala var.
Heh.
Dur.
Işıklar gidip geliyor. O yüzden sordum. Yani bir kere gidiyor, geri gelmiyor değil. Kaçtayız? 8. Yok 9. Ona gireceğiz.
Bir dakika.
Bir dakika ben...
9, evet.
Oo, abi ben niye alamıyorum? El feneri full. 205 oyun param var. Bence yaparız ya. Figüre kadar bir yaparız. Agam bak biliyorsun figürde eğil. Full eğil. Maymuncuk var. Dur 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 dur.
Aha, aha, aç. Oy, ne çıktı?
Oy. Kanka bir sürü para çıktı. Ve onlara aldığım 650 çok az kaldı. Bende 360 var. Sende ne kadar var?
Kanka sen güzel bir şey bulabiliriz bak. Bu odaları ben biliyorum. Bu odalarda güzel şeyler çıkıyor.
Evet biliyorum aga. Çakmak çıkarsa al, vitamin çıkarsa bende.
Aa, vitamini ben alayım bak lütfen.
Aga sende vitamin yok muydu?
Ya da tamam. Yoktu. Ben birinci C2 zaten vitaminsiz geçiyorum oğlum. Bende bir şey olmaz.
Aga ben sende var sandım ya. Neyse bir dahaki sefer sana bırakayım. Neyse.
Oğlum bir dakika, şu sandıkları yağmaladın mı?
Anahtarı bulamadık.
Şuraları yağmalamamışsın. Aa, anahtar.
Anahtar gözümüzün önündeymiş. <clears throat> Aga ben bir dahaki vitamini sana bırakacağım.
Tamam, bir dahaki vitamini bana sal, bir dakika şurada para var, alayım.
Şunu aldım. Ya neyse.
Ben aldım.
300 kanka dur bir. Dolabın yanına gel. Bir dolabın yanına geç. Bu dolap benim. Gelebilir.
Geliyor.
Aa şimdi geliyor. Gir. Gir agam gir gir gir.
Girdim. Ben gelmiyor.
Geliyor. Geldi. Ben biraz neredesin?
Bak bir de ampulleri patlatalım.
Ha gel.
Bir saniye bak.
Kanka 15 16'ya gireceğiz.
15 16 diyor. 16. Bas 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 bas. Bas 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 bas.
Kanka ben ikinci siyikte ben de belki içerim. Riske atmak istemiyorum.
Yok ha, ikinci seek'te haçı alalım para biriktirip. Ben zaten haça fırlatacağım. Ben haçı fırlatacağım.
Harbi. Kanka haçı bir kişi mi alabiliyor sadece, iki mi? Kanka dur beni bekle agam, beni bekle.
Ya ikimiz de... Ha kanka gel.
Ben lootlanıyorum biraz.
Aşağıdan şey olacak. Ben bu arada sanırım şey gelebilir.
Heh.
Rush geliyor mu?
Yok yok. Gelmiyor ya. Burada gelemez.
Rush şuraya geliyor.
Gel ben bir şuraya bakayım. Burada yok. Burada yok.
Bak şuralarda olabilir.
Agam sen şu araya bak. Ben bir buraya bakayım.
Bak ben buldum.
Tamam.
Tamam. Bir yeni çakmak bulup şu çakmağı ya da çakmak.
Benim fenerin.
Burada bir şey çıkacak.
Gel. Benim fenerin pili full aga.
Aha. Burada sanırım test var.
Birimize pıs mı dedi, ben mi yanlış?
Nasıl bir dakika. Bir ara ara ara. Tamam bir yerde var.
Geliyor sanırım aga.
Ne kim?
Rush bir emin olamadım ama. Gelmiyor sanırım.
Bak. Sana bağlı.
Gelmiyor ya.
Geliyor galiba. Fake fake. Bak bir saniye.
Yok şimdi bu burada tabi gelemez.
Ha burada gelemez oğlum zaten. Burada dolap ama dolap var burada.
Ama ben 650 yapıyorum. Çok az kaldı.
Tamam bende 280 var. Ben de öyle bir şeyler yaparım. Ay yan geliyor.
Şimdi gitti işte. Şimdi gitti. Bu dolap benim.
Hemen haber ver. Hemen haber ver.
Gir diyeceğim sana. Gir.
Ha, gir gir. Git lan.
Ay feneri açmama gerek var mı?
Yok gerek yok.
Şuradan yukarıya 28'e 26'ya girelim. Aa, vitamin çıkabilir. Vitamin çıkabilir.
Aha aha güzel. Ya bir dakika bana bir salabilir misin? Bana bir sal. Bana sal. Ha direkt ha, vitamin alıyorum.
Evet güzel. Kanka ben şuradan bir 650 yapayım ya.
Tamam. Bunları.
Tamam.
Aha.
Güzel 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 güzel. Gel.
Oğlum bir dakika geliyorum. Tamam. Ay geliyor. Sen aşağı in, aşağı in.
Yok kanka.
Yukarı geçiş yapamam.
Gelmiyor gelmiyor.
Ha o gözler yüzünden, gözler yüzünden. Değil mi?
Evet göz. Evet gözler yüzünden. Ben şuraya gidiyorum.
Ve bak aşağıda. Bak Seek'e yaklaştığımızda işte böyle gözler geliyor. Var ya lan şu Gamer Türk var ya.
Sen bekle beni, geliyorum.
Şu Gamer Türk var ya.
Gamer Türk mü?
Ha öyle bir YouTuber var ya.
Evet.
İşte o şey diyor var ya. Bu gözleri baktığında hasar veren gözler falan zannediyor. Bak bu gözlerden.
Geldik.
Aha sik oluyor.
Ben vitaminimi içmeyeceğim.
Ben kaldım. Hadi çok ben de içmeyeceğim ki. Eski de yok.
Şuradakileri alalım.
Gel yanıma gel.
Aha.
Geliyor vallahi geliyor bak. Allah'ın cezası geliyor bak. Görüyor musun? Bak bak geliyor bak.
Umarım geçebiliriz.
Ya geçeriz ya. Bak shift. Tamam kullan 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 kullan. Parmağın C'de olsun bak.
Hayır. Bir an geçemedim.
Sağa gir. Sağa gir. Sağa gir.
Biliyorum biliyorum biliyorum. Düz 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 düz.
Hayır hayır hayır. Düz düz aynen. Tamam bak buraya artık halledersin diye düşünüyorum. Kolların olmadığı yerden geç ve yanma. Tamam. Ha ben geçmem valla.
Bitirdim bitirdim, ben geçtim.
Oh şimdi kal lan orada.
Ne oldu lan? Ne oldu lan? Artistlik taslıyordunuz oğlum. Biraz ben de artistlik tasladım ama.
Tamam, bir şey olmaz. Koy. Heh. Gel. Gel, açılıyor. Bence bu oda karanlık olabilir.
Kanka dur dur dur, paraları sal bir. Ben bir 650 yapayım da bir rahatlayalım ya.
Ha, batarya var. Pil bataryası var. Gel bir.
Bir dakika bir dakika alacağım.
Bak şu pilleri al.
Aga şeyden çok korkuyorum ya. Dur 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 dur.
Evet.
Şu örümcek.
Neden? Ha, ben de sevmiyorum onu. Çok gıcık oluyorum. Ben de o yüzden gözüm tutarak açıyorum.
Aga dur dur, bırak bırak bırak. Paraları bıraksaydın.
Hadi. Tamam bak, birbirimizi bekleyelim.
O maymuncuk. Kanka geliyor. Gir. Gir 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 gir.
Gir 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 gir. Tam zamanında. Ben şimdi bu oda...
Kanka gel. Benim 635 var ya. Şurayı bir lootlayalım. Kanka para çıkınca söyle. Aha. 640.
Tamam, ben de bir vitamin falan, bir maymun. Ben de bir şeyler alırım.
Ve tamam. Ben 600. Aga onu niye aldın? Ha tamam.
425.
Aga 600.
Kanka biliyor musun? Ben bir ara. Ben var ya, ben bir ara arkadaşlarımla oynuyordum bu Doors'u.
Aa, anahtarı buldum. Anahtarı buldum.
Var ya, hiç gelmemişti biliyor musun? Birincisi hiç çıkmamıştı.
Bu arada anahtarı buldum da biraz lootlanalım aga, para kasalım.
Ona bak.
Sana bulduğum paraları bırakacağım.
Anahtarın üzerinde hangi numara yazıyor?
Ay, yanlışlıkla ben alıyorum.
Bak anahtarın üzerinde hangi numara yazıyor?
Anahtarın üstünde tam gözükmüyor agam. Anahtarın üstünde belli olmuyor ya. Bir gidip bakalım.
Bak ne bir anahtarı çıkar. Çıkar bir anahtarı.
Abo. Oğlum gözükmüyor işte.
Oğlum gözükür. Bak. Oğlum anahtarı nereden aldın?
Hay ben böyle işin. Ben 41'i deneyeceğim. Şansımı deneyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Kanka 42'yi dene.
Ben ışıklar titredi gibi.
Gitti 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 aynen. Git. Yok.
Bileyim mi?
Gir gir.
Gelmiyor.
Harbi. Geliyor.
Dur, çıkmak zorundaydım. Bak çıkmak zorundaydım, canım gidiyordu.
Gelmiyor.
Gelmiyor oğlum. Fake fake. Dur aç şunların hepsini.
Bak bir tane daha var oğlum orada. Aha bak bu güzel şeylerin çıktığı yer.
Burada bir tane daha vitamin çıkarsa onu da sana salacağım. Al onu.
Tamam bir tane daha bir tane. Sürekli vitamin çıkıyor. Eskiden hep çakmak çıkardı.
Aga paraları sen al. Şuradaki pili de ben alayım. Yok el feneri. Dur.
Aha bir dakika ben anahtarı aldım gel. 44. Tamam geliyor.
Kanka sanırım geliyor.
Bak gir de bana.
Gir. Kanka girdin mi?
Girdim. Tamam oğlum bundan mı korkacağız lan?
Oğlum bir an girmedin sandım. Yok la burası da karanlıkmış.
Ha bak 40 dediğinde haber ver.
47'ye gireceğiz. Kanka 49'a geldiğimizde iyice bir lootlanalım. İyice.
Aynen bak.
Bak sana paraları salacağım. Bende 680 pıstede. Hallettim onu.
Bende değil. Bende değil.
Hallettim ya, bana gelmiş. Bir dakika agam. Sen şuradaki paraları al, ben bir ışığımı açayım. Kapıyı açma sakın ha şuradaki. Sen paraları al aga.
Oğlum açar mıyız?
Oğlum ne kadar var şu an paran?
Bir tane pil buldum gel. Pil buldum.
Ay güzel güzel güzel. Agam ne kadar var paran?
Ha 480.
Neyse bende 680 var, alabiliyorum.
480 para.
Açıyorum kapıyı.
Ha eğil, eğil, eğil. Bir saniye bir dakika sakın girme. Eğil.
Eğil.
Tamam gir.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ya bir tanesini gördüm.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Bir tanesini gördüm. Bir tanesini gördüm.
Nerede ya? Sağa gidiyorum ben.
Bak, bak şurada bak şurada.
Yok soldayım ben.
Aynen. Heh, bak ben bir tane buldum. Bir dakika. Kanka kare 5.
Nerede bu? Dur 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 dur. Yok yukarı çıkıyor, yukarı çıkıyor, rahatız. Ama
Tamam bak şurada bir tane var bak bu benim gördüğüm. Kanka beşgen 2.
geliyor.
Bir dakika. Furkan yaz onu. Furkan yaz. Beşgen 2.
Dur dur dur, bu hareket etme burada. Burada dur.
6
Bismillahirrahmanirrahim. Sakın şu şeyleri açma.
Evet. Tamam. Kanka kare ve beşgen bizde tamam.
Tamam.
Tamam bunları gördüm.
Çok iyi. Dur şuradaki kağıtı alayım bir.
Kanka 5 2 5 2. Tamam 5 ve 2 var şu an.
Geliyor geliyor geliyor. Dur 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 dur. Burada kal, burada kal, burada kal.
Nerede? Bir dakika bir bakmam lazım. Nerede oğlum?
Kanka geliyor. Hareket etme.
Aha. Gidiyor. Tamam, koş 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 koş.
Ayağa kalkma. Kalkma kalkma.
Yanlışlıkla kalktım. Özür dilerim.
Burada kal, burada kal aga. Burada kal. Bu yukarı çıkana kadar. Gidiyor. Gittiğinde şuraya koşacağız.
Kanka. Nereye?
Gel bu şuraya.
Yukarı mı yapayım?
Şuraya şuraya.
Kanka 5, 2 ve 3 boşluğumuz var. Ha bak şurası güvenli yer, bak oraya girelim. Parlak kitaplara hemen bak görmemiz lazım. Aha. Kaç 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 kaç.
Geldi.
Ha ona girme, ona girme. Hemen çık, hemen çık. Hemen çık çabuk.
Agam ben ne yapayım?
Oğlum dibinde mi şu anda?
Öldüm öldüm.
Hadi be, beni izle, beni izle o zaman.
Oğlum adam direkt gelmiş ya.
Oğlum işte bak dolapta iyi saklanma yöntemi değil bak dolap.
Biliyorum da agam başka bir çarem yok.
İşte kaçacaksın. Ya beni izle, beni izle bak. Bak ben de öyle bilirim. Ben de çok. Ya ben de eskiden çok proydum da. Yani artık fazla oynamadığım için unuttum. Hatta oynamıyorum oğlum ben. Doors oynamıyorum.
Arkanda vardı sanki bir tane ama.
Ver bakayım. Nerede?
Yok değilmiş. Benim eşyaları alabilirsin.
Senin eşyalar nerede?
O dolabın orada. Ama geliyor sanırım.
Dur ekran sallanıyor bir dakika. Hadi başka yön, başka yön. Koş koş koş. Tamam, tamam, tamam. Tamam bu sürekli yukarı gidiyor bak. Ben nerede? Tamam.
Ha şu dolabın orada da değilmiş ya. Neyse sen şeyleri al. Neyse bence videoyu burada bitirelim. Öldük. Sağlık olsun.
Evet.
Canımız sağ olsun. Evet arkadaşlar.
Oğlum bir dakika, bir dakika. Bitirme, bitirme bir dakika. Bir bitmeyesin. Bir dakika.
Tamam.
Ben bir bu kapıyı geçmek istiyorum. Ha, ama sen pıs seslerini falan duymuyorsun değil mi?
Ha.
Ha. O zaman biz kaybettik sayılır.
Bu kapıyı geç yeter çünkü diğerlere geçemezsin. Ambush ne lan? Ambush'la diyelim neydi?
Zaten öldü oğlum.
Rush gelirse direkt gidersin.
Zaten öldü.
Bir başka yere.
Dur hareket etme. Gitsin o, gitsin o.
Şurada bir yerde ha. Tamam, çal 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 çal. Hepsini çal. Ha bir dakika, sanırım vardı bu. Bu var, bir dakika bir dakika.
Şurada iki, kanka arkanda bir tane daha var. Şu önünde de var.
Gördüm. Görüyorum görüyorum görüyorum.
Agam orada da var.
Hepsini görüyorum.
Saklan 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 saklan. O köşeden geçebiliyor yalnız. Koltuğun arkasına geç. Tamam tamam.
Bir dakika, ben şurada bir rahat rahat plan yapabilirim. Hayır hayır, gelme gelme gelme.
Kanka sen bana söyle, ben chat'e yazayım.
Kanka bak. Ben kodu kendi kağıdıma yazıyorum. 5 2 6 ha 5 2 6 9. 5 2 6 9 bak hiç görüyor musun Miro? Bak 5 2 6 9. Heh şurada.
Aga orada.
Olay.
Kanka şu şeyde de vardı. Kapının önünde de vardı. Şuradaki kapı.
Tamam tamam tamam. Bu yuvarlakta bitti.
Bitti sanırım. Saklan saklan saklan.
Tamam. Nerede nerede nerede?
Geliyor geliyor.
Tamam. Beni yemezse kazandım. Tamam kodu biliyorum. 5 2 6 8 9 8.
5 2 6 9 8.
5 2 9
5 2 6 9 8.
6 9 8 7 1 1. Lan. Ay nasıl? Ben şaka mı?
Kanka bak 4 var aga, bir de boşta 4 var.
Oğlum bu bu kodun
Beşgen, beşgen olanı var, beşgen.
burada 5.
Bak 4 yazan var.
Oğlum bir dakika bak. Bir saniye, ben bir kodu bulmam lazım. Bir dakika. Şimdi.
Dur bak ben de bir yardım edeyim. Buradan görebiliyorum. Kare 1. 5 2.
Hı.
Dur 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 geliyor. 3 5 2 6. Al eline kağıdı. <laughs> 5 2 6 al eline kağıdı.
2 6 6.
Kanka eline kağıdı al ki daha diğerlerini de söyleyeyim.
Hı.
Agam eline kağıdı al.
Evet. Söyle çabuk.
Kağıdı al eline kağıdı.
Aldım. Al. Hemen gel, hemen gel.
Geliyor sanırım. Koltuğun yanına geçsen ben söyleyeceğim.
Dur böyle. Tam gözükmüyor ki buradan ya. Ha tamam, dur böyle, dur böyle, hareket etme. Bak 5 2 6 oy 5 2 6 9 8.
Evet, ben de aynısını girdim.
5 2 6 9 8 tekrar dene.
Bak izle, izle. 5, 2, 6, 9, 8. Açılmıyor oğlum, bir bak.
Geç. Açıldı oğlum.
Heh. Oğlum açılmıyordu daha demin.
Ulan ölmeseydim alacaktım hacı.
Aha. Hayır, 10 para yok.
Kanka, evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Dur bir dakika. Bir dakika, şu haçı alayım. Ha, evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Ha.
Kanala like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.